Tarihte bugün.
Yıl 1492, Kristof Kolomb ilk yolculuğuna çıktı. Yıl 1527, Kuzey Amerika'dan bilinen ilk mektup gönderildi. Yıl 1778, Milano'daki La Scala Opera binası açıldı. Yıl 1858, ilk transatlantik telgraf kablosu döşenmeye başlandı. Yıl 1914, Almanya, Fransa'ya savaş ilan etti. Yıl 1936, Jesse Owens, Berlin Olimpiyatlarında 100 metre yarışını kazandı. Yıl 1940, İtalya, İngiliz Somali'sini işgal etti. Yıl 1958, ABD denizaltısı USS Nautilus, Kuzey Kutbu altından ilk geçişini yaptı. Yıl 1960, Nijer, Fransa'dan bağımsızlığını ilan etti. Yıl 1963, The Beatles, Cavern Club'da son konserini verdi. Yıl 2005, Moritanya'da askeri darbe yapıldı. Yıl 2014, IŞİD, Şengal, Sincar katliamına başladı.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.